Şimdi arkadaşlar bana sürekli sorduğunuz e, tatilde ne yapacağız biz acaba sorulu bir videoyla hepinize merhaba. Yiyeceksiniz tabii ki ya. Yani tatilde ne yapabilirsiniz? <laughs> Ya şu mesleği on üç yıl, on dört yıl artık on üç yıl tabii on dörde gireceğim. Yani icra ettiğim süre boyunca kendim diyette olduğum veya danışanlarımı diyete soktuğum sürecin tamamında daha tatilde diyet yaptırdığım tek bir danışan yoktur. Çıkın söyleyin bakalım, var mı? Asla yok. Ya tatile zaten stressiz olmak, yeni yerler görmek ve istediğimiz gibi yemek için gidiyoruz. Çünkü bir edikt oluşmak zorundaysa bir bağımlılık vücutta. Strese, özgürlüğe, mutluluğa hepsine bir şekilde ya yeme, ya alkol, ya bir madde bağımlılığı, ya kötü şeylere bağımlı olana kadar yemeğe bağımlı olalım şeklinde bir çıkış olmak zorunda. Biz de bunu yapıyoruz zaten baktığınızda. Şimdi aslında tatilde beslenmede kendinizi serbest bırakacaksınız. Tatilde beş yıldızlı otele gittiyseniz tepeleme Cem Yılmaz'ın anlattığı gibi işte artık alt kata kısır mı koyuyorsunuz, üst kata ne bileyim Amerikan salatası mı koyuyorsunuz, o beni hiç ilgilendirmiyor. Tatilde tatlınızı, tuzlunuzu veya içkinizi rahatlıkla tüketebilirsiniz. Sakin kalın yeter. Ama esas olay tam da burada başlıyor. Tatil dönüşü mutlaka kendinizi bana bırakmak zorundasınız. Ya tatile gitmeden önce ufak tefek detokslar yaparak ya da farklı tarzda diyet reçeteleri uygulayarak. Yani o döneme kadar Akdeniz tipi gidiyordunuz. Tatilden önce iki gün mesela bir tık daha ketojenik beslenerek, tatilde birazcık daha rahatlayarak, zaten tatilden önce hafif verdiğinizi tatilde geri alacağınızı düşünürsek, hemen arkasından tatil dönüşü gerçekten ciddi ve güzel bir detoks yaparak, onları benim Instagram sayfamda bulabilirsiniz. Aynı zamanda YouTube'da da çok fazla anlatmaya çalışıyorum. Bunu da yaparak tatilde aldığınız kiloları hemen verebilirsiniz. Bir kilo siz yemeği yediğiniz gibi gelip vücuda oturmuyor. Ve bir kilo sizin yediğiniz yemeğin ne kadar sizin vücudunuzda kalacağınıza sizin psikolojinizle karar veriyor. İki grup fareyle yapılan deney çalışmasını biliyorsunuzdur. Kolesterol aşılanan farelerden bir tanesine sürekli kötü sözler söylenip bu kolesterolün onun için zehir olduğu, yediklerinin onu öldüreceği söyleniyor. Diğer çalışmada ise tatlı olun, sizi çok seviyorum, çok tatlısınız, bu size hiçbir şey yapmayacak deniyor ve diğer grupta etkisini çok negatif hissettiren ya da çok minimalize hissettiren şeyler varken bir önceki gruptaki o farelerin bir kısmı zaten ölüyor. Yani yediğiniz besinleri nasıl yediğinizin de çok alakası var. Bu kesin bana kilo yapacak, istemiyorum artık, yemeyeceğim bu besini dediğiniz anda zaten besinin yararı bile kalmıyor size. E madem stressiz bir şekilde tatile gitmek istiyorsunuz, yiyin arkadaşlar. Yedikten sonra hiçbir problem yok. Döndüğünüz zaman yapın detoksunuzu. Daha hiç oturmamış olan kilo hemen gitmiş olacaktır. Ha tabii ki belki şunu yapabiliriz. Tatillerimiz uzun. Mesela gittik geldik, tekrar bir yere gittik, tekrar geldik ya da tatilde bir gün yemek yerine üç gün yedik. O zaman Ne kadar yediyseniz o kadar e, detoks yapabilirsiniz. Yani bir gün yediyseniz bir gün detoks yapın. Üç gün yediniz, sonra döndüğünüzde tekrar tatile devam edeceksiniz bir üç gün daha. O zaman o sonraki üç gün için de diğer tatilden bir gününüzü feda edin. Yani ya et beslenin ya spor yapın. Ya tatilde yemek yediğiniz zaman spor yaptığınızda da hemen yakarsınız bakın. Bu da çok etkili bir şey aslında. Çünkü o anda yediğiniz anda vücudunuz yağlanmıyor ya da vücudunuzda oturmuyor o kilo. Onun yavaş yavaş oturduğunu düşünürsek hemen dönüşte hızlı bir şekilde yok edebilirsiniz. Tatilde e, diyet reçetesiyle gitmek istiyorum, bozmayacağım, dikkat etmek istiyorum, nelere dikkat edebilirim diyenler içinse ayrı bir format çıkartıyorum. Tatile gideceksiniz ve mesela sallıyorum Roma'ya gittiniz. Yani kim orada makarna, pizza yemeden duracak Allah aşkına ya da şarap içmeyecek? Yani kendimizi kandırmayalım. Ya da ne bileyim Viyana'ya gittiniz. Şinitzel tabii ki yiyeceksiniz. Trabzon'dasınız, mıhlama yiyeceksiniz yahu. Antalya'ya gittik beş yıldızlı otele, tatlı barına girmeyelim mi? Tatlı büfesine girmeyelim mi? E tabii ki girin. Dolayısıyla benim bile buralarda kontrolsüzce yediğimi düşünürsek, hepimiz buralarda aslında kontrolsüzce dahi yemek yemeye, buraya kadar da çıkmayın, kalbinizi sıkıştırın demiyorum tabii ki. Dikkatli bir şekilde yemek yemeye adapte olabiliriz. Gitmeden önce ve döndüğünüzde dikkat etmeniz benim için yeterli. Tatil diyeti diye bir şey yoktur. Tatilde ne yapacağız sorusunun cevabı spordur. Yediğiniz anda yakmak için spor yapmalısınız. Çünkü tatil almadan gelseniz yeterli olabilecek bir nokta. Yani aynı kiloyla gönderdiysek aynı kiloyla geri gelin. O bize yeterli. Almayın ya da vermeyin yeterli. Ama gitmeden önce verip tatilde alıp döndükten sonra onu tekrar vermeniz de aynı nötralizasyon işlemidir benim için. O yüzden stressiz, gayet rahat bir şekilde kafanızı dağıtın, özlediğiniz şeyleri yiyin, yürüyün ya da spor yapın. Gene de tıka basa yediniz ve çıkamıyorsanız işin içinden, tatil dönüşünde Nilay Keçeci'nin, hani çok iyi bir diyetisyen var belki tanıyorsunuzdur. <laughs> Nilay Keçeci'nin bir kabak detoksu var, Roma dönüşü yazdığı. Bir ananaslı cacık var, Viyana dönüşü yazdı. Tüm tüm Avrupa'ya gezip gezip yiyip yiyip bütün hepsi bitti, ben hepsini gezdim. Çıkarttım detokslar bunlar. Ya da lahana var şimdi, kompakt en iyi detokslarımdan bir tanesi, termojenik etkili. Bir tanesini yapıp kaldığınız yerden aslında diyetinize ya da yaşantınıza geri dönebilirsiniz. Çok fazla seyahat eden ya da çok fazla tatil yapan insanlar için bunu yapmak zor olabilir. O yüzden onlar tatilde mutlaka yediği içtiği kadar spor yapmaya çalışsın. Ama biraz dikkat, biraz sporla çözülmeyecek bir tatil kilosu yoktur arkadaşlar. Ben yasaklarla tatil yapmanıza değil, keyifle tatil yapmanıza vesile olmak istiyorum. Bu videoyu da o yüzden çekiyorum. Hepinizi de kocaman öpüyorum. Bence en çok beğeni alması gereken video bu. Çünkü diyet eşittir yasak. Hep öyle öğretildi. Bu hayır diyor size. Dolayısıyla hadi videomu beğenmeye, kanalımı takip etmeye ve Instagram'dan da Nilay Keçeci beni takip etmeyi hemen unutmadan şimdi hemen şu anda yapıyorsunuz. Hepinizi öpüyorum.